Evet, Kur'an meclisindeydik, Zikrullah meclisinde. Alim ulema meclislerine devam eder, gider gelir, sohbetlerini dinlerseniz, din babında bilginiz, ilminiz artar buyuruyor. Alimlerin içinde hem batın ilmine, zahir hem batın ilmine hamil olan meşayih sınıfında olan zatların meclislerine devam eder, gider gelirseniz ölü kalpleriniz dirilir diyor. Demek ki kalpler ölü ki ölü kalpleriniz dirilir. Cenab-ı Hak onların emsalını tüketmesin. Derler ki alim yanında diline sahip ol. Meşayih yanında kalbine sahip ol. Onlar Allah'ın nuruyla bakarlar, kalbinizdeki dolandırdığınız, kimseye bildirmediğiniz zamanlarınızı anlar. İttekû firâsetil mü'min hum yenzuru bi nûrillâhi teâlâ. O mümin-i kamillerin fırasatından sakınınız, korkunuz. Gizli sirlerinizi Cenab-ı Hak onlara bildirir Allah'ın nuruyla baktıkları için. Burada bir konumuz daha geldi şimdi. Hepimizden bir hisse almamız lazım. İman, itikat, teslimiyet, tevekkül. İman konusunu biliyoruz ki imanın konusu inanmak manasına. Evet, insanların hepsi ben Allah'a inandım diyebilir, ben inanmadım diyen az bulursun ama bu ben inandım diyenlerin hepsinin imanları acaba aynı seviyede mi? Dille ben inandım, iman ettim diyor ama aynı seviyede değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz imanın en yükseği ne anlaşılıyor? İmanın en yükseği deyince demek ki derece derece iman. İmanın en yükseği veradır. İmandan da verada kıtam bulur. Vera dediğimiz bir belli haramlar açıktan belli herkesin bildiği. Bir de haramlar var, bir de vera.
Vara sahibi, takva sahibi şüpheliler var. Halalla haramın arasında, konuşmasında, yapmasında, kalkmasında, yemesinde, içmesinde, alaverlerinde bütün şüpheli gördüklerinden sakınır. İşte onun imanı ikmal ediyor, yükseliyor. Şüphelilerden sakınmıyor. Evet, yeter ki gelsin. Arkası isterse necasetten gelsin. Sakınma yok. İman zayıf, onun imanı tatmin etmez. Zayıf iman arazide toprakla biten bir kök üzerine sallanan bir ot var ya, hemen bir rüzgar gelse sökülür gider bir taraf. İmanın kuvvetli olanlar da kayaya benzer. Kayaya sökülmez. Demek ki imanlar aynı seviyede değil. Öyle bir Cenab-ı Hak bize iman versin ki tereddütsüz, şek şüphesiz zanda gidip yakinen bir zebatı tasdik ettirsin bizi. Zandan yakine ulaştırsın. Bir dağ başında çadır içinde oturanlar var, misal veriyor. Bunlar televizyon, telefon, bu cihazları görmemiş, kullanmamış. Ama söyleyenlerden kafasını tutuyor, dinliyor. Dinliyor ama bir acabadan öte gideni bir acaba, acaba olur, acaba. Ne zaman bu aletlerin düğmesini açar, gözüyle seyir eder, eliyle açar, ah, o zaman tasdik etti, zan kalmadı, yakin hasıl oldu. İmanımız da bunun gibi zandan kurtulup yakine ulaştırsın Cenab-ı Hak. Yakın kuvvet buldu muydu, iman ve şek, şüphe, tereddüt hiçbir şey kalmadı. Dünya halkının hepsi birikse, haşa Allah yoktur. Bunların hepsi kendi kendine olmuş bir şeydir. Kimse onu inandıramaz. Kimse çeviremez. İtikat da aynen iman seviyede. İtikat imandan doğar, iman itikattan.
Tevekkül, teslimiyet var bir de teslimiyet. Her işinde acele yapmaz, Allah'tan zuhuret bekler, Allah'a öyle teslim olur. Varlık gelir, yokluk gelir, hastalık gelir, ihtiyarlık gelir, tam teslim. Tevekkül de bu Allah yolunda, Allah'ın rızasına kavuşmak yolunda, ibadet, zikrullah, hayrat yolunda her ne ki sıkıntılarla karşılaşsa hepsine Allah'ı vekil yapar. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ, o hakkıyla bana iman eden kullarım her karşılaşmış olduğu zorluklar işlerinde beni vekil yapar ise, vekil yapmak da o vekilin iş yapacağına, tereddütsüz yüzde yüz yapacağına inanıp beklemek. Allah'tan daha kuvvetli büyük vekil olur. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ, o beni vekil yapar ise, beni vekil etti bekliyor. فَهُوَ حَسْبُهُ, onun ne gibi başında işi varsa, evinin tuzuna sabununa varana kadar bana ait. Her hesabı bana ait. Bu kadar yapabilir mi diyenler olabilir. Onlara cevap veriyor. İnna Allaha bâligu emrihi. O Allah öyle bir güç, kudret sahibi ki karşısında kimse duramaz, kimse karışamaz.